Biz 8 bin kişi alıyoruz. İşkur üzerinden bu alımları yapıyoruz. Ben özellikle doğrusu 31 Mart sonrasına alınmasını daha uygun buldum. Çünkü herkes bir şekilde bu alımlarda bir aracıyla çok rahat yapılabilir olduğuna inanıyor. Ben kendi anneme, annemi ikna edemedim. Yeğeni yani dayımın torunu olan kişi için ki annesi de Covid döneminde rahmetli oldu. Hatice'nin kızını sen istihdam edebilecek güce sahip değil misin? Diyorum bana. Bir bakan olarak Hatice'nin kızını alamıyor musun? Anamı inandıramıyorum. Bugüne kadar son beş beş buçuk yıldan bu yana bütün alımlar sadece hizmetli değil. Sağlık çalışanları hemşireler dahil olmak üzere hiçbirini mülakatla almadı. Bunu herkes de biliyor. Dolayısıyla o noktada da çok rahatız. Ama bu rahatlığı söylerken ben mesela 8000 ve 27 bin alım için bana nerelerden özellikle işte bir yakınımız var, şunu da alır mısınız diyen, hatır koyan bir sürü insan oldu. İnandırma bazen zor oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de hatta dördünde canlı yayın yapılara illerde de değil, bakanlığın merkezinde tek yerde 8 bin kişinin kurası noter huzurunda çekilerek yapılacak. Bunda emin olun zerre kadar hiçbir şekilde bir başkasının müdahil olmasıyla asla alım söz konusu olmadığı olmayacak. Özellikle Beykoz'da geniş, daha büyük şehir hastanesi konseptini veren bir hastane için uğraştık. İnşaatıyla birlikte orası şu an 500 yataklı olarak bu ay sonu ihalesi yapılıyor. Bunun dışında 219 yoğun bakımı olan bir yer. Yani toplamda 700 yatağa geçen muhtemelen teşciliyle 750 hatta 800 yataklı bir hastane olarak fonksiyon görecek. Bu inşaat süresi ortalama iki yıl üç ay gibiydi yani 27 30 ay gibi bir zaman diliminde bitiyor olacak. Projesi bitti, yapım ihalesine geçildi, bu ay sonu için tarih verildi ve bu ay sonu için bitmiş olacak ihale devamında da yer teslimiyle birlikte önümüzdeki iki iki buçuk yıl içerisinde şehir hastanesi konseptinde bir hastaneye Beykoz'umuz kavuşmuş olacak. 800 yatağa yakın bir hastane olarak ve bütün birimleriyle de